Adalet istiyorum. Hazin bir öykünün savunmasını sunuyorum. Suskunluğun tahrik etse de suçlu sevdamı, adalet istiyorum. Kimsesizliğimle sığındığım yüreğinin kararında. Bilirim ki biçare yüreğimin yalvarışları, bilirim ki biçare inatçı bedenin çırpınışları, gözlerinin muhakemesinde. Adalet istiyorum yüreğinin mizanında. Unutulmaz keskin cümlelerinin acısı. Unutulmaz hayatımın geri gelmez yıllarının ziyanı. Sen yeter ki adil ol. Sessizce müebbete yatan ölümüm yüreğinin lisanında. Bedenimin emaneti can, haykırmaya hazır olsa da itirazını, bakışlarında infaz etme. Adalet istiyorum. Cezaya mahkum yüreğime, adalet istiyorum. Bedenime sığınan sevdama.